Nay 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 nay. Bu kadar güzel bir yere gelmişken bari döneyim. Fıtı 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 fıtı. A, O, I, O. Tamam, gidiyorum. <gasps> Olamaz, bu ne? Bu kimin lollipopu olabilir? Bir baksanıza. Bu kimin lollipopu olabilir? Keşfe çıkmam lazım. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. <gasps> Benim lollipopum yok. Ama ben bu lollipopu Ama ben bu lollipopu atmadım da. Yoksa babam mı attı? <gasps> Olamaz lollipopum. Lollipop. Lollipop, seninle çok güzel anılar geçirdik. Seni yiyip, seni yiyip bitirecektim ama maalesef babam atmış. Arkadaşlar, Lollipop için bir tane lütfen bir like atar mısınız? Abone de olun lütfen.